Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Migros'tayız. Bakalım Migros'ta hangi bitkiler var? Şöyle bir göz atalım. Şöyle salon bitkisini görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel. Minik bir saksıda ama oldukça da sağlıklı görünüyor. E, ileride yuka var. Yuka bitkisi yüz doksan dokuz T L. Bunun fiyatını da bakacağım sizler için. Hemen üst tarafta yine e, geçen Migros videomdan kalma bakın kalonşolar var arkadaşlar. kırk beş liraydı, otuz üç liraya düşmüşler tabi ama birazcık çiçekler solmuş ve kötüleşmişler. Burada yine gülleri görüyorsunuz. Kurumaya başlamışlar. Bazıları sağlıklı, bazıları birazcık e, kötü olmuş. doksan yedi T L'ye düşmüş fiyatları. Hemen bakalım üst tarafta yine güller koyulmuş saksıların içine. Bayağı e, elde kalmış galiba, satılmamış. Ama şu anda kötü olmuşlar. Burada drakana bitkisi var arkadaşlar. Oldukça büyük. Hemen yan tarafta yine kalonşalar kalmış. Ee, diğer tarafta şöyle elli dokuz T L'ye kutularda lavanta çiçekleri görüyorum. Hemen kutusuna da bakacağım. Ee, şöyle büyükçe bir kutuda minik bir demet koyulmuş. Ee, belki hani denemek isteyenler bu fiyatı değerlendirebilirler. Yan tarafta neyimiz var? Aloe veramız ve muhtelif çiçeklerimiz var. elli dokuz T L diyor fiyatlarına. Hemen yine kaktüs ve sukulent tarzı çiçeklerimiz de var. Şöyle yine bir göz gezdirelim. Hemen bakıyorum. Şu diğer bitkinin fiyatı iki yüz yirmi dokuz T L bu arada arkadaşlar, salon bitkisinin. Ee, hemen üst tarafta neyimiz var? Bakın telgraf çiçeğimiz var. Oldukça büyük ve sarkaç saksıda ve yüz doksan dokuz T L fiyatına diyor. Yani tabii birazcık e, bakıp almak gerekiyor. Her zaman her videomda söylüyorum. Böceklenme olabiliyor. O yüzden kontrol edip alabilirsiniz. Yan tarafta yılbaşının e, olmazsa olmazı kokina çiçeklerimiz var. Bakın şu anda oldukça güzel görünüyorlar. E, gülleri biliyorsunuz bunların sonradan takılıyor. Bakın şurada kırmızı bir ip var. Sonradan bu dikenli bitkinin üzerine bağlandığı için biraz meşakkatli bir iş. Ve indirimde arkadaşlar iki yüz elliden iki yüz T L'ye düşmüş fiyatlar. Hemen şöyle bakıyorsunuz. Bunu aldığınızda e, oldukça da uzun süre evinizde bu şekilde canlı, renkli olarak kalabiliyor. Şöyle demetine bakmak istedim. Demeti de oldukça büyük. Yani çiçekçilerde ne kadar hiç bilmiyorum arkadaşlar. Burada kokinanın fiyatı iki yüz T L'ye düşmüş. Buradan sizlere söylemek istiyorum. Hemen arka tarafa ilerlediğimde yılbaşı standlarını gördüm ve sizlere göstermek istedim. Böyle değişik süslemeler, çam ağacı için olsun ya da daha sonradan kullanabileceğiniz süslemeler var. Bakın şöyle şapkalar var. on iki doksan beş T L diyor fiyatına. Böyle rengarenk yine buralara koyulmuş. Yılbaşı akşamımızın olmazsa olmazı tombala. Bunun fiyatı da altmış T L'ymiş arkadaşlar. Ailenizle hoş Vakit geçirebileceğiniz bir oyun bu arada. Biz de sık sık oynarız bu oyunu. Yine yan tarafta yılbaşıyla ilgili böyle küçük güzel süslemelerimiz var. Küçük kutularımız var. Bakın şöyle metal bir kutu gördüm. Fiyatı birazcık yüksek geldi bana gerçi de. bin yüz kırk bir liradan altı yüz liraya düşmüş. Yani benim verebileceğim bir fiyat değil buna ama belki hoşuna gidenler olur. Değerlendirmek isteyenler olur. Yine arka tarafta minik kutularımız var. Hemen arka standa baktığımda burada da küçük kutular içerisine koyulmuş böyle yuvarlak işte yapay kozalaklar, çam ağaçları görüyorsunuz. Bakın bunlar ikili üçlü olarak satışa sunulmuş. Mesela koca bir paket var, dokuz yüz kırk dokuz liraya düşmüş. Eğer iş yeriniz varsa, ne bileyim minik bir işletmeniz varsa buradan süsler alıp çam ağacınızı süsleyebilirsiniz. Yine böyle renkli renkli ayrılmış kırmızılar, yeşiller bir tarafta. Şöyle dokuz yüz liradan altı yüz liraya düşmüş bir yuvarlak yine paketimiz var. Hemen yan tarafta küçüklü büyüklü oldukça çeşit var bu arada arkadaşlar. Hani çeşit bulamıyorum diyorsanız e, bu tarz büyük marketlere, Migros'lara bakabilirsiniz. Bakın bunlar da yine minik olanlar. Bu şekilde minik yuvarlak paketler halinde satışa sunulmuş. Yan tarafta yine Noel Baba e, süsleri var. Yine bu şekilde daha sonra da kullanabilirsiniz. Saklayabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar uzun süreli kullanılabiliyor. Böyle minik şekerlemeler var. iki yüz on dört T L'ye düşmüş bu paketi. Şöyle hızlıca geçiyorum bu arada arkadaşlar. Çünkü oldukça fazla ürün var ve fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Değişik süslemeler var. Ee, bakın şöyle bir yine çam ağacı şekline getirebileceğiniz uzunca bir şey diye tahmin ediyorum. Altta yine farklı renklerde bu şekilde süsler var. Fiyatı daha uygun geldi bana. Böyle baktıkça aralarından uygun fiyatlar bulabiliyorsunuz. Bakın arka tarafta yine e, şapkamızı görüyorsunuz. Yılbaşı için yapılmış e, özel kırmızı şapkalar iki yüz yirmi dört T L diyor arkadaşlar. Bunu farklı amaçlarla yine kullanabilirsiniz. Bu şekilde ya da siz de bir keçe ve bir e, yine şu beyaz şeyden alıp kendi şapkanızı oluşturabilirsiniz. Bakın şöyle çilekler var. Çilekler de <laughs> oldukça güzel görünüyor arkadaşlar. O farklı süsler var. Yani bunları daha sonra da kullanabileceğiniz ürünler. dört yüz on dokuz T L'ye düşmüş böyle minik kalpler arkadaşlar. Hemen burada yapay kozalakları görüyorsunuz. Bunlar da çok tatlıymış bu arada. Oldukça fazla seçenek bulabileceğiniz bir market. Hemen arka tarafta maske arayanlar için minik maskeleri görebiliyorsunuz. Yine arka tarafta yuvarlak süslerimiz var. Bakın bu da yine dörtlü iki yüz seksen dört T L'ye düşmüş bunun fiyatı. Şöyle bir kek kalıbı dikkatimi çekti. dört yüz yirmi dokuz T L ve içinde de çok güzel E, kalıplar var şekil çıkartabileceğiniz. Oldukça minnoş. Daha sonra da kullanabileceğiniz ürünler. Bakın burada bardaklar var. Yine kutular var. Şu yılbaşı ağaçları çok hoşuma gitti. Böyle minik minik e, sarı, beyaz ve yeşil renklerinde. Bunun da fiyatı yüz altmış dokuz T L'ye düşmüş. Oldukça tatlış bir yılbaşı ağacı. Böyle kırmızı süslerimiz var. Bu arada kupalar da var arkadaşlar. Bakın. Bunların da yine hepsinin üzerinde fiyatları mevcut. Tek tek göstermiyorum size. Ama şöyle fikir olması açısından hızlıca geçmek istedim. Yine kaselerimiz var. Porselen kaseler oldukça da büyük. Çerezlik olarak kullanılabilir. Şöyle desen verilmiş. Oldukça da ağırdı bu arada. Bunun fiyatı da yüz on dokuz T L diyor. Ben videomu burada sonlandırıyorum. Eğer sizlere yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Videomu beğenmeyi, minik de olsa bir yorum yapmayı, eğer takip etmiyorsanız da kanalımı takip etmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla ve huzurla kalın. Hoşça kalın.